Herkese merhabalar. Bu videoda Steam'e Steam dışı oyunlar nasıl eklenir onu göstereceğim. Öncelikle çok basit. Öncelikle Steam'e giriş yapıyoruz. Sonra sol aşağıda oyun ekle seçeneği var. Oraya tıklıyoruz. Sonra bakın burada Steam dışı oyun ekle seçeneği var. Oraya tıklıyoruz. Sonra buradan sizin bilgisayarınızı açacaktır. Buradan istediğiniz oyunu ekleyebilirsiniz. Ben de hemen bakayım ne varmış oyun olarak. Evet, ben de <laughs> oyun olarak hiçbir şey yok. Buradan göz atı tıklayabilirsiniz. Atıyorum. Şöyle girsek. Wolf Team mesela. Buradan Open diyoruz. Sonra seçili programı ekle diyoruz. Sonra kütüphanemize gittiğimizde buradan Wolf Team'e bakayım bulabilecek miyiz? Evet, burada. Şu şekilde Wolf Team'e eklemiş oldum mesela. Siz de böyle Steam dışı oyunlar ekleyebilirsiniz. Bu videoda Steam'e Steam dışı oyunlar nasıl eklenir onu gösterdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.